Merhaba arkadaşlar, bu haftaki videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu birinci dönem tekrar testlerinin ikincisinin içerisinde bulunan diziler testinin çözümünü yapacağım. Birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuz geldi. Şimdi arkadaşlar şuradan kalemimizi de alalım. Arkadaşlar birinci soruda bize bir örüntü vermiş. Örüntüye baktığımızda birinci adımda bir nokta, ikinci adımda üç nokta, dördüncü adım, birinci adımda bir nokta, ikinci adımda üç nokta, üçüncü adımda altı nokta, dördüncü adımda on nokta olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Yukarıdaki gibi birden n'e kadar ardışık doğal sayıların toplamı şeklinde yazılan sayılara üçgensel sayı dizisi denir. Arkadaşlar burada üçgensel sayı dizisinin tanımını yapmış. Bir de bize üçgensel sayı dizisinin neyini vermiş arkadaşlar? Formülünü vermiş. Formül neymiş? Tn eşittir n çarpı n artı bir bölü iki. Yani bu şu demektir arkadaşlar. Birinci adımını bulurken, yani bir nokta bulunurken n yerine formülde bir. Arkadaşlar ikinci adımdaki üç nokta bulunurken n, formüldeki n yerine ne yazacağız? iki yazacağız. İspat edelim arkadaşlar. N yerine iki yazdığımda iki çarpı üç bölü ikiden sonuç kaç çıktı? üç çıktı. Bakın bana ikinci adımdaki üç noktayı ne yapmış oldu? Vermiş oldu. Bana arkadaşlar on ikinci adımla onuncu adımın farkını soruyor. O zaman formülde arkadaşlar, formülü neydi? Tn eşittir n çarpı n artı bir bölü iki idi. on ikinci adım bulunurken ne yaptım? N yerine on iki yazdım. on iki çarpı on üç bölü iki. on iki ile iki sadeleşti. on üç çarpı altıdan cevap kaç çıktı? yetmiş sekiz. Yani on ikinci adımda yetmiş sekiz tane ne varmış? Nokta varmış. onuncu adımdaki nokta bulunurken de arkadaşlar yine arkadaşlar formülümüz neydi? Tn eşittir n çarpı n artı bir bölü iki idi. E buradan n yerine on yazdığımda on çarpı on bir bölü iki. on ile ikiyi sadeleştirdim. Cevap kaç çıktı arkadaşlar? elli beş çıktı. Demek ki on ikinci adımda arkadaşlar on ikinci adımda yetmiş sekiz tane nokta var. onuncu adımda da elli beş tane nokta var. Bize farkını sorduğu için cevabımız kaç çıktı? yirmi üç çıktı. Bir sorumuzun cevabı kaçmış? yirmi üç. Şimdi arkadaşlar ikinci soruyla devam edelim. İkinci sorumuz gelsin. Evet, ikinci sorumuzda da arkadaşlar şimdi A B'nin ne olduğunu söylüyor. Tam sayı olduğunu söylüyor. A dört B pozitif tabii bir aritmetik diziymiş. A B dört pozitif tabii bir geometrik dizinin ardışık neymiş? üçtür. Yani biz arkadaşlar bir aritmetik dizinin İlk üç terimini vermiş A dört B. Bize bir geometrik dizinin ardışık üç terimini vermiş A B dört şeklinde. O zaman arkadaşlar A dört B neymiş? Bir aritmetik dizinin ardışık üç terim. Yani bu bir, bu iki, bu üçüncü terim olabilir. İkinci terim bulunurken arkadaşlar ne yapılıyordu? Birinci terimle ne toplanıyordu? Üçüncü terimi toplanıyordu, ikiye bölünüyordu. Yani birinci terim A, üçüncü terim B. A ile B'yi topladık. İkiye böldük. Bize neyi verecek? Ortadaki terimi, yani ikinci terimi verecek, dördü verecek. Burada işlemi yaptığımızda A artı B'yi kaç bulduk arkadaşlar? sekiz bulduk. Arkadaşlar A B dört ve geometrik dizinin neymiş? Ardışık üç terimiymiş. Yani bu ikinci terim ise bu bir, bu üçüncü terim. Arkadaşlar geometrik dizi ise neydi? Kendisine eşit uzaklıkta bulunan terimlerin neyine eşittir? Geometrik ortalamasına eşittir. Yani ikinci terim B eşittir. Birinci ve üçüncü terimin neyine eşittir? Geometrik ortalamasına eşittir. Geometrik ortalamada sayıların kök altında neydi? Çarpımıydı. O zaman B burada kök altında A çarpı ne oldu? dört oldu. Her iki tarafın karesini aldık. Kökten kurtulduk. B kare neye eşit oldu? dört. Bakın elimde iki tane denklem. A artı B sekiz, B kare neye eşit? dört. Bu denklemleri kullanarak A'yı B'yi bulalım. Şimdi arkadaşlar burada A'yı yalnız bırakırsam A neye eşit oldu? B kare bölü dört. A artı B sekizdir. A yerine B kare bölü dört yazdım. Bakın bilinmeyen iki idi, kaça düştü? bire düştü. Buradaki denklemi çözdüğümde bakın arkadaşlar ikinci dereceden birini elde ettim. Denklemi elde ettim. İkinci dereceden denklemi elde ettiğimde B değerlerini kaç buldum? Eksi sekiz ve kaç buldum arkadaşlar? dört buldum. Ama bize pozitif terimli dediği için arkadaşlar demek ki bizim B eksi sekiz olamaz. O zaman B'yi kaç aldık? dört aldık. Demek ki B dörtmüş. A artı B toplamı sekizdi. B yerine dört yazdığımızda da A'yı da kaç bulduk arkadaşlar? dört bulduk. Bize A çarpı B'yi soruyordu. Cevap ne oldu? on altı oldu. Demek ki ikinci sorumuzun cevabı da neymiş arkadaşlar? on altıymış. Üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü sorumuz geldi. Arkadaşlar üçüncü soruda yine bir örüntü gibi bir şey vermiş bize. Bir bakalım. Ahmet aşağıdaki kutuları ok ile birleştirmiş. Bu işlemi uygulayarak bir sayı dizisi oluşturmuş. Bakın arkadaşlar birinci kutuyla ikinci kutu arasında ya da ikinci kutu birinci kutudan kaç fazla? Beş fazla. Ee, arkadaşlar üçüncü kutu ikinci kutudan kaç fazla? Üç fazla. Ee, işte kurala baktığımda beş fazla, üç fazla şeklinde, beş fazla, üç fazla şeklinde ne yapıyor? Gidiyor.
Ahmet'in kutulara yazdığı sayılar baştan beşinci kutunun içinde ne yazıyormuş arkadaşlar? X bakın ben de bir, iki, üç, dört, beşinci kutunun içinde ne yazdım? X. O zaman beşinci kutu X'e altıncı kutu ne olacak arkadaşlar? X artı beş olacak. yedinci kutu ne olacak? üç fazlasından X artı kaç olacak arkadaşlar? Tabii ki sekiz olacak. Böylelikle ne yaptık arkadaşlar? Örüntünün mantığını anladık. Baştan on yedinci kutunun sayı, baştan on yedinci kutudaki sayının içinde de üç x artı sekiz yazıyormuş. Aslında arkadaşlar uzatabilirim ben. beşinci kutu x, altıncı kutu x artı beş, yedinci kutu x artı sekiz, sekizinci kutu beş fazla olacak, x artı on üç, dokuzuncu kutu üç fazla olacak, x artı on altı şeklinde devam edecek. Bu şekilde aslında on yediye kadar da gidebilirim ama uzatmıyorum arkadaşlar. Ben beşinci terimin A beş olduğunu biliyorum. beşinci terim ne? X. altıncı terim yedinci terim. Arkadaşlar altıncı terim x artı beş, yedinci terimde neydi? X artı sekiz zaten yazdım. Bakın arkadaşlar şurası toplamda iki terimdir. iki terimde kaç arttı? Bakın beş diye arttı, üç diye arttı. iki terimde kaç arttı arkadaşlar? sekiz arttı. O zaman on altıncı terim ne olacak? A on altı, on yedinci terimde A on yedi. Yani şu iki terimde de on altıncı ve on yedinci terimin toplamında da kaç artmış olacak aslında? sekiz arttı. İşte burada kaç tane sekiz vardır sorusunun cevabı da arkadaşlar altıdan on yediye kadar ben ikişerli gruplara ayırdığımda kaç tane ikişerli grup oluyor arkadaşlar? altı tane. Demek ki altı tane sekiz arttı. altı tane sekiz ne oldu arkadaşlar? kırk sekiz oldu. Yani kırk sekiz arttı. Yani beşinci terimden on yedinci terime kadar kaç artmış olacak arkadaşlar? kırk sekiz artmış olacak. O zaman ne olacak? X'e göre yaptığımda on yedinci terimi x artı kaç oldu arkadaşlar? kırk sekiz oldu. Bakın on yedinci terimi x artı kırk sekiz. Ama soruda ben on yedinci terimin zaten üç x artı sekiz olduğunu vermiş. Demek ki bunlar birbirine ne olacak? Eşit olacak. Yine denklemi çözdüğümde x'i kaç buldum? yirmi. Demek ki arkadaşlar beşinci terim kaç? yirmi. altıncı terim beş fazlası olacak. yirmi beş. yedinci terim üç fazlası olacak. yirmi sekiz. sekizinci terim beş fazlası olacak. Kaç olacak? otuz üç olacak. Demek ki üçüncü sorumuzun cevabı da kaçmış? otuz üç. Dördüncü sorumuza devam edelim. Dördüncü sorumuz gelsin. Arkadaşlar dördüncü sorumuza baktığımızda yine kalemimizi görelim. Bir A N dizisi verilmiş. Bu dizinin bu diziyi tam sayı yapan değerler A kümesi, bakın burası çok önemli. Pozitif ya da negatif demiyor. Tam sayı yapan değerler A kümesi, negatif yapan tam sayı değerler de B kümesi.
Arkadaşlar dizinin genel terimini ben üç n eksi otuz altı bölü n. Biz bu temel kavramlarda da polinomlarda da çok sık yapıyoruz. üç n bölü n eksi otuz altı bölü n şeklinde yazdım. N'ler gitti. üç kaldı. üç eksi otuz altı bölü n. Şimdi A'yı bulacağız. A neydi? Tam sayı yapan. Arkadaşlar zaten üç neydi? Tam sayıydı. O zaman şuranın ne çıkması gerekiyor? Tam sayı çıkması gerekiyor. otuz altının tam bölenlerini bulmamız lazım. Arkadaşlar otuz altının tam bölenlerini bulacağız ama dizilerden biliyoruz ki n yerine biz değer vermeye kaçtan başlıyoruz? birden başlıyoruz. Negatifleri alamayacağız burada. Temel kavramlarda alabiliyorduk ama dizilerde olduğu için biz n yerine birden başlayarak değerler vereceğiz. otuz altının tam sayı bölenleri arkadaşlar bir, iki, üç, dört, altı, dokuz, on iki, otuz altı. Demek ki bu A kümesi. Bakın A kümesinin elemanlarını bulduk. B kümesi de neydi arkadaşlar? Negatif tam sayı yapan değerlerdi. Yine n yerine kaçtan başlayarak değerler veriyoruz arkadaşlar? bir. bir verdiğimde otuz altı. üç eksi otuz altı negatif çıktı. O zaman bir oldu. iki oldu. üç oldu. dört oldu. altı oldu. dokuz verelim arkadaşlar. otuz altı bölü dokuz, dört, üç eksi dört eksi bir. Bakın yine ne oldu? Negatif oldu. Ama arkadaşlar dokuzdan sonra on iki vermiş olsaydım otuz altı bölü on iki ne yaptı? üç. üç eksi üç ne yaptı? sıfır. Negatif yapmadı. O zaman B kümesi elemanlarını da bulmuş olduk. A kümesi tam sayı yapan değerler, B kümesi de negatif tam sayı yapan değerler. Bize ikisinin neyini soruyor? Kesişimi. Yani A ile B'nin ortak elemanlarını soruyor. A ile B'nin ortak elemanları bir, iki, üç, dört, altı ve kaçtır? dokuz. Yani arkadaşlar A kesişim B'nin eleman sayısı kaç oldu? altı oldu. Dördüncü sorumuzun cevabı neymiş arkadaşlar? altıymış. Şimdi beşinci soruyla devam edelim. Beşinci sorumuz gelsin. Şimdi arkadaşlar beşinci soruya baktığımızda şöyle kalemimizi bir alalım. Geometrik diziden bahsediyor. Yine ardışık üç terimiymiş arkadaşlar. Biraz önce de buna benzer bir soru yapmıştık. Bu birinci terim olsun, bu ikinci terim olsun, bu üçüncü terim olsun. Aritmetik dizi deseydi ikinci terim bulunurken birinci terimle üçüncü terimin toplamı ikiye bölünür. Ama geometrik dizi dediği için arkadaşlar ne yapıyoruz? İkinci terim bulunurken birinci terimle üçüncü terimin neyini alıyoruz? Geometrik ortalamasını alıyoruz. Geometrik ortalamada neydi? Sayıların kök altında çarpım. O zaman ikinci terim log yüz eşittir. Kök altında birinci terim çarpı üçüncü terim. Bakın arkadaşlar yine logaritma kuralı. Şunlar birbirini ne yaptı? Götürdü. O zaman kökün içinde ne kaldı? Logaritma x tabanında kaç kaldı? on altı.
Logaritma yüz yerine de logaritmanın karesi yazdım. iki katsayı olarak başa geçti. Logaritma onda birdi. Çünkü on tabanında on demektir. O da birdi. bir kere ikiden cevap iki. Demek ki logaritma on üzeri ikinin cevabı iki. Burası da ne oldu? Logaritma x tabanında ne oldu? on altı. Her iki tarafın karesini aldım kökten kurtulmak için. dört neye eşit oldu arkadaşlar? Logaritma x tabanında on altı oldu. Logaritmik denklemi üstü denkleme çevirelim. Ne oldu? X üzeri dört on altı oldu. Arkadaşlar x üzeri dört on altı ise x artı iki eksi iki olur. Ama x yerine eksi iki koyduğumda taban ne oluyor şurada? Negatif oluyor. Logaritmanın tabanı negatif olamayacağı için demek ki x değerim eksi iki değil neymiş arkadaşlar? Artı ikiymiş. Beşinci sorumuzun cevabı ne oldu? iki oldu. Şimdi altıncı soruyla devam edelim. Altıncı sorumuz gelsin. Arkadaşlar altıncı sorumuz geldi. Evet, altıncı sorumuzda arkadaşlar başlangıç adımında altı santimetre küp altı santimetre küp hacimli ya da küp demeyelim. Yok, doğru. altı santimetre küp hacimli bir prizma. İkinci, birinci adımda o başlangıç adımıydı. Burada arkadaşlar şuradan kalemimizi alalım. Birinci adımda ise yirmi dört santimetre küp hacimli bir prizma. E, ikinci adımda altmış santimetre küp hacimli üçüncü prizma. Üçüncü adımdaki prizmayı çizmedim arkadaşlar. yüz yirmi santimetre küp hacmi. Dördüncü adımdaki prizmanın hacmi de iki yüz on santimetre küp. Böyle bir kural var. Ayrıt uzunlukları tam sayı. Bakın burası çok önemli. Ayrıt uzunlukları tam sayı. Ayrıtlarını çarptığımda tam sayı olarak çarptığımda altı, tam sayı olarak çarptığımda yirmi dört, tam sayı olarak çarptığımda altmış bulacak. Yani yüz yirmi, yani iki yüz on bulacak. Elde edilen dikdörtgenden prizmanın hacmi yukarıda verilmiş. Zaten hacimleri sırayla. Buna göre pardon, her adımda ayrıt uzunlukları birer santimetre arttırılarak mesela bunun ayrıt uzunlukları birer santimetre arttırmış, hacmini yirmi dört bulmuş. Ayrıt uzunluklarını birer santimetre arttırmış, hacmini altmış bulmuş. Kural da buymuş. Buna göre dokuzuncu adımdaki prizmanın hacmi ilk prizmanın hacminin kaç katıdır diye soruluyor. Arkadaşlar başlangıca geldik. Şimdi başlangıçtaki hacim kaç? altı. Hangi tam sayıları çarparsam, çünkü kenar uzunlukları ne olacak arkadaşlar? Tam sayı. Biliyorsunuz ki prizmanın hacmi de en boy yüksekliği neydi? Çarpı. Ne olabilir arkadaşlar? üç, iki, bir olabilir.
altı, bir, bir olabilir. Niye? üç kere iki, altı, altı kere bir, altı. Yani eni bir, boyu iki, yüksekliği üç olabilir. Ya da altı, bir, bir olabilir arkadaşlar. İşte boyu, boyu altı, eni bir, yüksekliği bir olabilir. Sonuçta bunlar tam sayı çarpımı hacimler kaç çıkıyor? Başlangıç yerine altı. Ama kural neydi? Her adımda ne yapılıyordu? Ayrık uzunlukları birer santim arttırıyordu. Mesela şunu bir arttırdık, altıyı bir arttırdık, iki. biri bir arttırdık, iki. altıyı bir arttırdık, yedi. biri bir arttırdık, iki. biri bir arttırdık, iki. Çarptığımda ne oldu arkadaşlar? yirmi sekiz oldu. Bakın bana ikinci adım ne yapmadı? Verdi. O zaman şu hacim oldu. Diğeri arkadaşlar neydi? üç, iki ve birdi. Bakın üçü bir arttırdık, dört. ikiyi bir arttırdık, üç. Ayrıkları birer arttırıyorduk. biri bir arttırdık, iki. Çarptım. Bakın bana hacmini verdi. Bir arttırdım, beş. Bir arttırdım, dört. Bir arttırdım, üç. Bakın çarptım. Bana hacmin altmışını attı, verdi. Demek ki başlangıçtaki prizmanın ayrık uzunlukları neymiş? üç, iki, birmiş. Hepsini bir arttırdığımda da bana birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım ve dördüncü adımın neyini veriyor arkadaşlar? Hacimlerini veriyor. Şimdi dokuzuncu adıma geldik. Aslında espri şu arkadaşlar. Birinci adımsa iki, üç, dört. Bir fazlası, bir fazlası, bir fazlası. Bakın ikinci adımsa ne dedim? Bir fazlası, bir fazlası, bir fazlası. O zaman dokuzuncu adımsa bir fazlası on, bir fazlası on bir, bir fazlası on iki. Arkadaşlar dokuzuncu adımın hacmi on iki, on bir ve onun çarpımı. İlk prizma yani başlangıçtan bahsediyor. Başlangıcın hacmi de neydi? üç, iki, birdi. Yani zaten altıydı. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımda arkadaşlar cevabım kaç çıktı? iki yüz yirmi çıktı. Altıncı sorumuzun cevabı neymiş? iki yüz yirmi. Yedinci soruyla devam edelim. Yedinci sorumuz gelsin. Şimdi arkadaşlar yedinci sorumuzda yine kalemimizi alalım. Ertuğrul Bey mühendis olarak dört bin beş yüz T L maaşla işe başlamış. İşe başlarken yapılan sözleşmesine göre Ertuğrul Bey'in maaşı beş yıl boyunca her üç ayda altmış T L artacaktır. Buna göre Ertuğrul Bey'in beş yıl sonraki maaşı kaç T L'dir diye bir soru soruyor. Arkadaşlar üç ayda ne kadar artıyor? altmış. Bu bir ayda ne kadar artıyor demektir? yirmi T L. üç ayda altmış artan bir ayda yirmi. Arkadaşlar on iki ay bir yıl. O zaman on iki ay bir yıl, bir ayda yirmi artıyorsa on iki ay yani bir yılda ne kadar arttı? iki yüz kırk arttı. Demek ki yılda maaşı ne kadar arttı? iki yüz beş yıl boyunca artacak arkadaşlar. beş yıl boyunca da ne oldu? iki yüz kırk çarpı beşten ne çıktı? bin iki yüz mü çıktı? Şimdi bize beş yılın sonundaki maaşını soruyordu. Zaten beş yılda maaşı bin iki yüz arttı. Başlangıç maaşı da ne kadardı? dört bin beş yüzdü. dört bin beş yüz artı bin iki yüzden cevap ne çıktı?
beş bin yedi yüz çıktı. Bu da yedinci sorumuzun cevabıydı arkadaşlar. sekizinci soruyla devam edelim. sekizinci sorumuz gelsin. Şimdi arkadaşlar sekizinci sorumuzda <clears throat> bakalım hemen yine kalemimizi bir alalım. Şimdi arkadaşlar A ikinin bir olduğunu, beş tane A N artı birin iki artı beş A N'e eşit olduğu verilmiş. Buna göre A kırk yedi nedir? Arkadaşlar bu tür sorular polinomlarda da ve fonksiyonlarda da vardı zaten. Evet. Verilen denklemi yazdım. Arkadaşlar beş A N'i diğer tarafa attım. Ne oldu? Arkadaşlar beş A N artı bir eksi beş A N oldu. Ne eşit oldu? ikiye mi eşit oldu? Arkadaşlar eşitliğin sol tarafını iki tane kırımda beşler ortak. beş parantezini aldım. Buradan her iki tarafı da beş parantezini aldıktan sonra beşe böldüğümde şöyle bir şey oldu. Evet, ne oldu arkadaşlar? A N artı birden A N çıkarılırsa iki bölü beş olur. O zaman arkadaşlar artık değer veriyorum. Mesela N yerine iki verdim, üç verdim. Sonra nokta nokta sırayla kırk altıya kadar değerler verdim. iki verdiğimde A üç eksi A iki. Dediğim gibi fonksiyon ve polinomdan biliyorsunuz aslında. N yerine üç verdim. A dört eksi A üç nokta nokta nokta. N yerine kırk altı verdim. A kırk yedi eksi A kırk altı yine iki bölü beş. Taraf tarafa topladığımda A üçler, A dörtler, A beşler, en son A kırk altılar ne yapıyor? Gidiyor. Bakın geriye ne kaldı? A kırk yedi eksi A iki. A kırk yedi eksi A iki. Bir de iki bölü beş artı iki bölü beş artı iki bölü beş. Kaç tane iki bölü beş vardı? ikiden kırk altıya kadar kaç tanedir arkadaşlar? kırk beş. O zaman A ikiyi soruda vermişti zaten bir. A kırk yedi eksi bir. Arkadaşlar kırk beş tane iki bölü beşin toplamı da kaç yaptı? Burası on sekiz yaptı. beş ile beş sadeleştirdik. dokuz bölü on sekiz. Demek ki kırk beş tane iki bölü beşin toplamı ne yapıyoruz? on sekiz. Eksi bir buraya aldım. Artı bir. O zaman kırk yedinci soru kaç çıktı arkadaşlar? on dokuz çıktı. Demek ki sekizinci sorumuzun cevabı ne olmuş? on dokuzmuş. Şimdi arkadaşlar dokuzuncu soruyla devam edelim. dokuzuncu sorumuz gelsin. Evet, dokuzuncu sorumuzda şekildeki eş büyüklükteki bilyelerle kare şeklinde piramit oluşturulmuş. Arkadaşlar ben yine piramidi çizmeye çalıştım. Bu tabanlarda ne varmış? Bilye varmış. İşte bilyeler üst üste konmuş. Bir tane ne oluşturmuş? Kare şeklinde piramit oluşturmuş. Bu yapıya benzer, benzer, bu yapıya benzer olacakmış. Tabanında ne olacak arkadaşlar? dört yüz tane bilye olacak. Arkadaşlar Kare piramit demek benzer dediği için yine kare piramit olacak. Tabanı nedir arkadaşlar? Karedir. Bakın ben bir taban çizdim. Kare şeklinde. Tabanında kaç tane bilye olacak? dört. O zaman arkadaşlar ne oldu? iki yüz bilye, yirmi bilye böyle, yirmi bilye böyle. Çünkü yirmi çarpı yirmiden ne yaptı? Alanımız tabii ki dört yüz yaptı. Arkadaşlar demek ki şöyle oluyor. En altta kaç tane var? Tabii ki yirmi tane. Bir üste geldiğinde bir azalıyor arkadaşlar. Bir azalıyor, bir azalıyor. Bakın en tepede kaç tane var? Bir tane. Bize zaten neyi soruyordu? Yan yüzeylerinden birinde görülecek bilye sayısı. Yani şu yan yüzey. Burası ne? Üçgen bizim yan yüzeyimiz. O zaman arkadaşlar yan yüzeyimizin en alt tabanında yirmi tane, on dokuz, on sekiz, en tepesinde kaç tane var? Bir. yirmiden bire kadar sayıların toplamında biz nasıl biliyorduk arkadaşlar? birden ona kadar ardışık sayıların toplamı on çarpı on artı bir bölü iki idi. yirmi çarpı yirmi bir bölü ikiden cevap kaç çıktı? iki yüz on çıktı. dokuzuncu sorumuzun cevabı da iki yüz on oldu. Arkadaşlar onuncu soruyu videomuzdaki son soruyla devam edelim. Son sorumuz gelsin. Evet, onuncu sorumuz geldi. Evet arkadaşlar, e, kalemimizi bir alalım şuradan. S N aritmetik ilk n terim toplamıymış. S dokuz ilk dokuz terim toplamı, S sekiz ilk sekiz terim toplamıdır. S on dört ilk on dört terim toplamı, S on bir de nedir arkadaşlar? İlk on bir terim toplamıdır. S dokuzu nasıl bulabilirim arkadaşlar? A bir, A iki, A dokuzun toplamı. Arkadaşlar S sekizi nasıl bulabilirim? A bir, A iki, S sekizin toplamı şeklinde bulabilirim. Şimdi diyor ki S dokuzdan S sekiz ne yapıyor? Çıkar. Arkadaşlar S dokuzdan S sekizi çıkartırsam A birler, A ikiler, en son A sekizler gider. Geriye ne kalır? A dokuz gider. O zaman S dokuz eksi S sekiz A dokuz eşit. Arkadaşlar A dokuz kaç eşit? Tabii ki yüz on. Geldik buraya. Arkadaşlar S on dört eksi S on bir. Uzatmıyorum arkadaşlar. S on dört A birden A on dörde kadar sayıların toplamı. S on birde A birden A on bire kadar olan toplam çıkardığımda A birler, A ikiler, A on birler gidiyor. Geriye A on iki, A on üç ve A on dört gidiyor. Demek ki arkadaşlar S on dört eksi S on dörde iki yüz elli sekizdir. A on iki, A on üç ve A on dördün toplamı da kaç oldu arkadaşlar? iki yüz elli sekiz. Arkadaşlar şu nasıl bulunuyordu? Kendisine eşit aritmetik dizi olduğu için bakın, Bu, bundan önceki birkaç soruda da yapmıştık. A üç ne, A on üç nedir arkadaşlar? İkisinin toplamının neydir? Yarısıdır. O zaman A iki bölü A on dört neye eşittir? iki tane ne eşittir? A on üç eşittir. iki tane A on üç. Bir tane daha A on üç ne yaptı? üç tane A on üç yaptı. üç tane A on üç kaça eşit oldu? iki yüz elli sekize. Buradan da A on üçü kaç buldum? seksen altı. Bakın elimde A dokuz var. Bir de ne var arkadaşlar? A on üç var. Bakın A dokuz, A on üç var. Bize R'yi sormuyor aslında. Bize dördüncü terimi soruyor ama önce ben ne yapacağım? R'yi kendime soruyorum. N'yi biliyorum. Arkadaşlar aritmetik düzeyin ana formülünü yazdım. Burada sadece neye dikkat ediyorum? N K'dan büyük olacak. O zaman A N'i A on üç, A K'yı A dokuz koydum. A dokuzu kullandım. Yerine koydum. R'yi kaç buldum? Eksi altı. Şimdi A dokuzu alalım. Deseydim arkadaşlar A on üçü de alabilirdim. Fark etmez. R'yi aldım. Eksi altı buldum çünkü. A dört nedir diye soru sordum kendime. Yine ana formülü kullandım. A N'li formülü. N K'dan büyük olacak. O zaman A N yerine A dokuzu, A K yerine de A dördü kullandım. Yerine koydum arkadaşlar. Dördüncü terimde kaç olarak buldum? yüz kırk olarak buldum. Arkadaşlar bu testte normalde yirmi tane soru vardı. Bu videomda ilk on tanesini ne yaptım? Çözdüm. Bir dahaki videomda da inşallah diğer on tanesini çözeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.